Mücahit Bey merhabalar, günaydın.
Merhabalar, günaydın, hoş geldiniz.
Ee, nasıl geçiyor fuar? İlk önce onu soralım. idex fuarı, büyük bir fuar.
iki bin yirmi dört idex fuarımız e, çok güzel, çok başarılı. Katılımcıların yoğun talebi üzerine beklentimizin daha üstüne gidiyor her şey.
Süper.
Muazzam. Her yıl katılımcı sayısı artıyor. Yabancı katılımcılar daha çok artıyor. Bu da bizi her geçen gün daha çok teşvik ediyor fuarlara.
Önemli olan zaten yabancı katılımcı, doğru mu?
Kesinlikle yerli iş piyasası zaten e, bireysel ikili diyalog üzerinden tanışıyoruz. Ama buradaki amaç dış piyasayı olabildiğince içeri çekebilmek, yeni yeni müşteriler edinebilmek adına. Artı bu stand işleriyle ilgilenen H D Mimarlık.
Evet, bana biraz bize H D Mimarlık'tan bahseder misiniz? Kurulum hikayeniz nasıl başladı ve nasıl teslim aldınız bizden?
Şöyle söyleyelim, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki ve daha öncelerindeki stand ekibimizden ister istemez memnun kalmadığımız için bir arayış içerisine girdik. Tabii e, doğal olarak karşı firmamızda H D mimarlığı gördük. Çalışmaları güzel, katılımcı, bizi de e, onure etti. Dedi ki bir iş ortaklığı yapabilir miyiz? Sizin sayenizde sağ olun. İlgi alakanızdan dolayı beklentimizin daha üzerinde oldu her şey. Çok memnunuz. İnşallah ilerleyen yıllarda bu ikili diyalog, ikili ilişkilerimiz daha daha iyi yerlere gidecek. Seneye X bir firmamız daha var. Çin firmasıyla ortak katılacağız standımıza. Akşam onun anlaşmasını yaptık.
Bunu da ben ilk defa öğrendim.
Evet, onun için ayrı bir bölüm yapacağız.
Bana da sürpriz oldu.
Size de bu sürpriz olsun.
Aynen.
Böylelikle daha farklı, daha yenilik, daha böyle göze hitap edici, estetik bir çalışma bekliyoruz. Bu çalışmaları daha önceden hazırlayalım ki eksiklerimizi birebir tamamlayalım. Fuar esnasında sizler de zorluk yaşamayın, bizler de. Bu konudan dolayı size emeğinize, ilgi ve alakanız için gerçekten bunu canı gönülden söylüyorum. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bir sorum daha olacak size.
Tabii ki.
Eski firmanızla e, memnuniyetsizliğiniz neydi?
Evet.
H D Mimarlık'ta neyi yakaladınız?
Şöyle söyleyeyim, verilen sözleşmelerde yapılan işlerin eksik kalması, detaylı incelik işçiliği yoktu. Fuar esnasında başlama noktasına geldiğimiz halde, yani start düğmesine bastığımızda işin yüzde doksanı hazır ama yüzde onluk bölümü göze hitap eden noktasında eksiklik var. Bunları aktif gün içerisinde gidermeye çalışıyorlar. Ama bu da bizim için kesinlikle ve kesinlikle verimli bir sonuç değil. Çünkü iş aldıysa bize teslimatında yüzde yüz eksiksiz teslim etmek zorunda ki biz daha hala fuar yarısına gelmiş fuar standının eksikleriyle ilgileniyoruz. Bu da bizi ister istemez maddi açıdan değil manevi açıdan yoruyor.
Hemen hemen bütün firmaların şikayetleri aynı.
Genelde ortak bir şikayet.
Bunu H D Mimarlık tamamladı mı bu eksiği?
Kesinlikle tamamladı diyeceğim ama her ne olursa olsa bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şeye yüzde yüz onay vermiyorum. yüzde doksan dokuz nokta bir de olsa puanımız var orada.
Bu da güzel.
Bilginiz olsun yani.
O zaman H D Mimarlık'tan memnunuz.
Çok çok memnunuz. Teşekkür ederiz ilgi ve alakanız için.